Ee, beş yüz gram kıyma, bir soğan, bir yumurta, bir havuç, bir su bardağı bezelye, tuz, karabiber. Sosu için bir çorba kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı un, bir çorba kaşığı tereyağı. Bir daha mı verelim?
Yo, güzel gidiyorsunuz. Garnitürün işte o, işte deminki vardı yaptığımız patates.
Garnitür için bir kilo, ha tamam, bir kilogram patates, bir buçuk su bardağı krema tuz, karabiber toz, kırmızı biber.
İşte orası. Şimdi sevgili seyirciler, buranın içinde neler var? beş yüz gram kıyma, bir yumurta, bir soğan rendesi sevgili seyirciler. Sonrasında tuz, karabiber, kimyon, ee, biraz da toz kırmızı biber koyduk. Allah ne verdiyse. Buradaki yağlı kağıdın boyunda bunu bir incelteceğiz abiciğim.
Evet.
Bu e, şey önemli. Yağlı kağıdımızı ıslattık. Köftemiz de yumuşak bak. Görüyorsun değil mi? Ses veriyor yani. Uzasın, uzasın. <clears throat> Uzar mısınız lütfen canım? Mahcup etmeyin beni. Biraz, ben biraz yemeklerle şey seviyorum. Konuşmayı seviyorum. Böyle uza, kayna filan, niye zorluk çıkarıyorsun filan gibi laflar ediyorum. Onlar şey yapıyorlar. Ee, daha iyi bana şey yapabiliyorlar. Böyle netice iyi verebiliyorlar. Şöyle yapmalısın gibi filan fikir veriyorlar. Evet sevgili seyirciler, şimdi burası hazır. İncecik yaydık yağlı kağıdın üzerine. Sırada ne var? Bezelye ve havuç var. Ver aşçı. Bismillahirrahmanirrahim. Bak rengin güzelliğini görüyor musunuz? Şuradaki güzelliği şimdi göreceğiz. Sevgili seyirciler, şu renklilik zaten ye beni diyor iftar vaktinde. Bismillahirrahmanirrahim. Araya veriyoruz bak. Araya veriyoruz. Şimdi iftara giden e, bazı kardeşlerimiz gittiği yerlerde bu tarz köftelerle de e, karşılaşıyorlar. Heh, şimdi şurada biraz bastırmak lazım. Neden? Hafif böyle bir e, şey yapsın. Köfteyle buluşsun.
Tam bir sanat oldu.
Şuraya koymadım bakın, görüyor musun? Burası boş. Burası bittiği yer çünkü. Her şeyin bir bittiği bir yer vardır.
Vay vay.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi rulomuzu gerçekleştiriyoruz.
Ben bunu evde yapacağım.
Efendim ayrıl da gel diyoruz. Zemini ıslatmıştık ya.
Evet.
Kolaylaştırıyor. Bak buradan bir kıvırdım, geri aldım kağıdını. Ondan sonra bir tur daha döndürüyorum. Şurada sevgiyle sıkıyorum. Niye? Kaynaşsınlar.
Vay.
Kestiğimiz zaman böyle dilim dilim dökülmeden de durabilsinler. Evet görüyoruz, devam ediyoruz. Hiç görünmeyecek normalde bezelye ve havuçlar. Döndür aşçım. Yine burada sevgiyle bastır. Sıkıştır. Al geriye doğru. Aldık.
Vay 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 vay.
Aldık. Biraz daha ilerlet. Biraz daha ilerletiyorum. Kiminle konuşuyorsunuz diyebilirsin, diyebilir seyircilerim. Kendimle konuşuyorum.
<laughs>
Hani aşçım falan diye böyle söylüyorum ya. E, bakacaklar ki bir kişi var burada. O da Oktay Usta yapıyor şu anda. Ama birine de yap aşçım falan diyor. E, biz e, mutfaklarda öyle derdik kendimize. Yani işte başarmalısın, yapmalısın, e, neticeye gitmelisin. Az önce Elif kardeşimiz dedi ya, yarışmalara katıldım.
Rosto köfteye de benziyor.
Ha, rosto köfteci. Alıyorum. Şöyle. Fışt, fışt.
Kaçan bezelyeleri de yandan içeriye doğru attık mı?
Bir avuç da oradan çıktı.
Attık. Çıkanları atıyoruz yandan içeriye.
<laughs>
Hemen hiç bekletmeden yüz seksen derece ısıtılmış fırına gönderiyoruz. Sevgili seyirciler, pişme süresi otuz dakika.
Kaç? Yarım saat.
Ama pişer mi dersiniz? Pişmez. otuz dakika sonra çıkartıyoruz, dilimliyoruz. Sosuyla buluşturup bir daha fırına veriyoruz. İşte o zaman bir yirmi beş otuz dakika daha. Lokum.